Abi sen bu parçayı bilmiyor musun? Çalışmadan mı geldin? Efendi gibi çalışmadım bilmiyorum desene.
Ya bir kere dinlememe bakar Nihat. Hallederim.
Konsere on beş dakika kaldı be, ne diyorsun sen?
Oğlum, benim adım Semih Özşener. Bendeki kulak kimsede yok.
Ne kulağı be? Beynin dumur olmuş, haberin yok.
Nihat, ayıp ediyorsun ama.
Semih abi bakar mısın? Abi sana yarım yövmiyeni veriyorum. Alıyorsun dandik gitarını, biniyorsun bir otobüse doğru İstanbul'a.
Heh, konseri beş kala böyle şaka yapılır mı Nalan'cığım?
Benim şaka yapar gibi bir halim mi var? Şu haline bak. Yazık.
O adam mı benim babam? Ben bu zavallının oğlu muyum?